Onu çok seviyor olabilirsin. Hala unutamadığın da belli. Sanki her tarafta onu görüyor, onun sesini duyuyor gibisin. Sanki dünya durmuş, artık dönmüyor. Göğüs kafesinde kocaman bir acı, yutkunamıyorsun bile. Öyle ya da böyle. Bu ilişki bitmiş artık. Üzülebilirsin, kırılabilirsin, ağlayabilirsin. Yani acını yaşamalısın, hakkındır. Ama sakın bunalıma girme. Çünkü değmez. Bırak eski sevgiline ve kalp kırıklıklarına saplanıp kalmayı. Gidenle gidemiyorsan kalıp kendin için savaşmaya başla. Biliyorum söylemesi kolay. Ayrılık acısını dindiremeyiz ama bu acıyla baş edebilmen için birkaç ipucu verebiliriz. Bu videodaki önerilerimizi tek tek uygulamaya başlarsan eğer emin ol kendini daha iyi hissedeceksin. Ve şunu da sakın unutma, yakında çok ama çok iyi olacaksın. Bırak ne yaparsa yapsın. Ondan haber almaya çalışma. Nereye gitti, kiminle olduğu, sosyal medya hesaplarında ne paylaştığı artık umrunda bile olmasın. Biliyorum onun da senin gibi ayrılık acısı yaşayıp yaşamadığını merak ediyorsun. Boş ver artık. Takılma bunlara. Hatta mümkünse bu haberleri sana getirenlerden de uzak durmaya çalış. Bunların hiçbirisinin sana hiçbir yararı olmayacağı gibi unutmanı ve acının sonlanmasını da engelleyecektir. Bırak o düşünsün. Neden beni artık takip etmiyor, benim ne yaptığımla artık ilgilenmiyor diye. Facebook, İnstagram, Twitter, kısacası tüm sosyal medya hesaplarından takip etmeyi bırak ve engelle. Birlikte çekilmiş fotoğraf ve videoların tamamını sil. İlişki durumunu hemen değiştir. Evin her tarafını iyice tara ve onu hatırlatan tüm eşyalardan kurtul. Sana ait olanları çöpe at. Ona ait olan eşyaları topla ve bir an önce adresine postala. Evine gelmek için hiçbir bahanesi kalmasın. Senin de acaba bunu almaya gelir mi diye bir umudun olmasın.
Sana onu hatırlatacak ne kadar az eşya olursa o kadar iyi. Telefonunu iyice tara. Birlikte çekilmiş fotoğraf, video ne varsa hepsini sil. WhatsApp yazışmalarını sil. Bundan sonra görüşmek zorunda değilseniz, yani aynı iş yerinde çalışmıyorsanız ya da görüşmek zorunda olduğunuz başka bir neden yoksa telefon numarasını mutlaka engelle. Bu herkesin başına gelebilir. Hatta geliyor da. Tek ayrılan siz değilsiniz. Sen de mutlu olmayı hak ediyorsun. Ancak o bu sevgiyi hak etmiyormuş. Emin ol, bir gün seni gerçekten seven ve sana değer veren biriyle olacaksın. Sakın kendini bir kurban olarak görme. Ne ilk terk edilensin ne de ilk aşk acısı yaşayansın. Son da olmayacaksın. Bir an önce silkelen ve kendine gel. Yaşadıkların tecrübe etmen gereken anılardı. Hepsi bu. Şimdi hemen bir duşa gir. Saçlarını güzelce tara. Üzerine en sevdiğin kıyafetlerini giy ve bir kuaföre giderek saç stilini ya da rengini değiştir. Ardından bir masaja ya da cilt bakımına git. Sakın kendini salma. Kendine her zamankinden daha iyi bak. Bir süre alkol alma, sarhoş olma. Kendin için bir şeyler yaptıkça çok daha iyi hissedeceksin. Sıkıntılı günlerde genelde ailemize ya da sırdaş bildiğimiz kadim dostlarımıza sarılmak her zaman iyi gelir. Yalnız kalmamaya çalış. Eski sevgiline nispet olsun diye değil, gerçekten kendin için bir şeyler yap. İçinden gelmese de çık, gez, eğlen ama kendini eve kapatma. Bunun hiçbir faydası olmaz. İnsanlar bazen sevgilileriyle birlikte yapamadığı şeylerin olduğundan bahsederler. Belki PlayStation oynamak, belki izleyemediğin birkaç film, belki de yarım kalan bir kitap. Eskiden zaman bulamadığın hobilerine geri dön. Kendini meşgul et ki düşünmeye zamanın olmasın. Sakın eve kapanıp tüm gün uyumaya verme kendini. Uyudukça uyuyasın gelir ve unutmak çok daha zorlaşır. En güzel aktivitelerden birisidir. İşine odaklan. Göreceksin bu seni daha iyi hissettirecek. Yeni projeler araştır. Yarım kalmış projelerin, işlerin varsa onlara odaklan. Bu gibi zor zamanlarda kendini işine odaklayan kişiler genelde çok yaratıcı işler çıkartabiliyor ya da ciddi terfiler alabiliyor. Nihayetinde hayat devam ediyor.
Mesela sigara içiyorsan bırakmayı deneyebilirsin. Ya da uzun süredir ertelediğin diyetine başlayabilirsin. Belki de bir salona yazılıp vücut çalışabilirsin. Durumun müsaitse evini ya da eşyalarını değiştirebilirsin. Uzun süredir düşündüğün bir iş teklifi varsa işini değiştirebilirsin. Kendini tam anlamıyla verebileceğin bir hedef belirle ve yola koyul. Göreceksin, bu hedeflere ulaştıkça kendini çok daha iyi hissedeceksin. Ayrılıktan hemen sonra içine düştüğün duygusal boşluk seni acilen yeni bir sevgili yapmaya itebilir. Ya da sırf eski sevgiline nispet olsun diye hemen bir sevgili yapmak isteyebilirsin. Kendine bunu yapma. Yağmurdan kaçarken doluya tutulabilir, heyecan duymadığın bir ilişkiyi zoraki yürütmek zorunda kalabilirsin. Acele etme. Önce eski sevgilini tamamen unuttuğundan emin ol. Hem bu şekilde yaparsan karşına çıkan kişiyi de çok üzersin. Kendin de çok üzülürsün. Sabırlı ol. Doğru zaman geldiğinde zaten anlayacaksın. Şu anda öyle hissetmiyor olabilirsin ama bu ayrılık sana çok iyi gelecek. Bu acılardan güçlenerek ve yepyeni biri olarak çıkacaksın. Kendine biraz zaman tanı. Ani kararlar verme. Bu ayrılığı bir avantaja çevir ve hayatını şekle sok. Sen mutlu ve meşgul oldukça yeni aşklar kendiliğinden gelecektir. Bu arada sen kendine iyi davrandıkça eski sevgilin neler kaybettiğini anlayıp sana geri de dönebilir. Önemli olan sen kendini tam da iyileştirmişken ona bir şans daha verebilecek misin? En önemlisi bu sorunun cevabını düşünmendir. Bu sorunun cevabını kendine ver. Bunu yüksek sesle dile getir ve sonuna kadar kararının arkasında dur. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Aşk, sevgi, ayrılık işleri her zaman gizemini korumuştur. Bu yüzden de biz de bu tarz videolara da kanalımızda yer vermek istedik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızı da videolarımızdan haberdar etmek için sosyal medya hesaplarınızdan videolarımızı paylaşabilirsiniz.